Herkese merhaba, ben Satı Meleksu elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kakaolu harika bir kek tarifim var. Yapı yapmaz hemen bitiriyorsunuz. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Malzeme olarak da çok az bir malzeme kullanıyorum. Dilerseniz hemen yapımına geçiyorum. Ben bu tarifimde normalde 2 tane yumurta kullanıyorum ama bu haftaki almış olduğum yumurtalar o kadar küçük çıktı ki o yüzden 3 tane ekledim. 1 su bardağından 1 parmak eksik toz şeker ekliyorum. 1 paket de vanilya ekleyelim. İlk önce bu 3 malzememin rengi açılana kadar, kıvamı da kremamsı olana kadar yaklaşık 3 dakika çırpıyorum. Vanilyayı aynı anda eklememdeki sebep de yumurtanın kokusunun olmaması için. Eğer yerken yumurta kokusu alıyorsanız mutlaka şekerle beraber çırparken bir paket de vanilya ekleyin. Kıvamı bu şekilde olana kadar güzel bir şekilde çırparsanız asla yumurta kokusu almazsınız. Ben bu tarifimde süt yerine yoğurt tercih ediyorum. Yoğurt çok daha güzel yakışıyor. 1 su bardağı yoğurt ekledim. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekleyelim. 2 yemek kaşığı da kakao ekliyorum. İlk önce tekrardan bu malzemelerle bir çırpalım. Sonrasında da ununu ve kabartma tozunu ekleyelim. 1 su bardağı tüm bir şekilde ekliyorum. İkinci su bardağımı da 2 parmak eksik olacak şekilde unumu ekliyorum. 1 paket de kabartma tozu ekleyelim. Tekrardan çırparak unumuzu da malzemeye yedirelim. Kenarlarını mikserimiz çok fazla içine almadı. O yüzden spatula yardımıyla kenarlarını böyle alarak içine yediriyorum. Hem de sizlere kıvamını göstermiş oluyorum. Kıvamı ne çok koyu oluyor ne de çok fazla cıvık oluyor. Bu şekilde olması yeterli. Ben bugün baton kek kalıbımda yaptım. Her tarafını yumuşak tereyağıyla yağladım. Daha sonrasında da eşit bir şekilde döküyorum. Sonrasında da kaşığımla düzledim. Birkaç kez de hava kabarcıklarının çıkması için tezgahıma vurdum.
Önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırınıma veriyorum. Benim fırınımda yaklaşık 35 dakikada pişiyor. Her fırın mutlaka farklılık gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Çıkarmadan önce mutlaka kürdan testi yapalım. Fırından çıkardıktan sonra 10 dakika ilk sıcaklığı geçene kadar bekliyorum. Sonrasında da kenarlarını böyle elimle birazcık gevşetiyorum. Üzerine de uygun bir tane tabak kapatıp ters çeviriyorum. Kekinizi ters çevirdiğiniz zaman eğer sorun yaşıyorsanız yağladıktan sonra birazcık da unlamanızı öneririm. Kekim gerçekten yumuşacık, muhteşem oluyor. Güvenle deneyin. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.